Merhaba sevgili araba severler. Öncelikle kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Destekleriniz çok önemli. Talep üzerine bugün bir video çekiyorum. Audi A6'mız var bildiğiniz üzere 2011 model. Bunun özelliklerini, yakıtını vesaire bir video istediler. Genelde böyle bir talep geldi. Bunun üzerine araç hakkında genel kullanıcı deneyimlerini sunacağım. Bu araçlar hakkında internette çok bir videoya ulaşamıyorsunuz. Yardımcı olmaya çalışacağım. Öncelikle araç 2011 model, 365 bin kilometrede, 2000 dizel, 170 beygirlik bir araba arkadaşlar. Audi A6'mız. Şöyle arabanın genel içini dışını bir göstereyim önce. Şurada makam küllükleri, cam açma kapamalarımız, deri koltuklarımız. Şu şekilde arka makam perdemiz, kolçak şöyle içi açılır. Daha sonra şuradan bardaklığımız çıkar. Şöyle ortada klima menfezlerimiz ve koltuk ısıtmalarımız. Ortada bir çakmaklık mevcut. Daha sonra yan direklerde havalandırma mevcut arkadaşlar. Arka bu şekilde gayet konforlu. Ön tarafa gelirsek burada ayna ayarlarımız, kapı kilitlerimiz, 4 cam otomatiğimiz. Şuradan bagaj açılıyor. Daha sonra otomatik farlarımız, sinyal ve selektör kolumuz. Daha sonra bu kumanda üzerinden şuradaki ekranı, radyo tuşları vesaire kontrol ediliyor. Şu arkadaşlar silecek ayarlarımız, kademeli otomatik silecek. Şu altta ikinci bir kolumuz var. Bu da hız sabitleme arkadaşlar. Hız sabitlemeyi kontrol eder şu tuş. Daha sonra buradan kilometreyi sıfırlıyor. Şuradan arızaları check ediyor. Burada gün ışığını açıp kapatıyor. Radyo ekranımız. Şuradan torpidoyu açar arkadaşlar. Bu da şu ekranı kapatıp açar. Daha sonra ESP tuşumuz var. Klimamız çift taraflı. Bu bölgenin. Bu da sağ tarafın kliması. Otomatik. Şunlar koltuk ısıtmalarımız. Ön koltuk ısıtmalar. Elektronik park frenimiz var arkadaşlar. Buradan multimedyayı kontrol ediyoruz ve araç ayarlarını kontrol ediyoruz. Şöyle karartmalı bir dikiz aynamız mevcut. Daha sonra gördüğünüz gibi şöyle gözlerimiz mevcut. Şurada da mevcut. Orta kolçağımız hem böyle kalkar hem de içi açılıyor şöyle. İçi de genel anlamda bu şekilde. Yani 365 bin kilometredeki bir araç için şu kondisyon mükemmel arkadaşlar. Audi yapmış. Şöyle standart 17 jantlarımız var arkadaşlar. Üstündekiler kışlık 225 55 17 jantlar bunlar. Lastikler. Jantlarımız orijinal. Bunlar LED kasa makyajlı arkadaşlar. Şu altlar LED yanar gündüz ledi. Daha sonra şurada far yıkamalarımız mevcut. Sis farlarımız var.
Araç bu şekilde. Genel olarak yakıtından bahsedersek yakıtı Ankara'dayız zaten arkadaşlar. Plakamız 06. Ankara'da şehir içi 7,5 ile 8 litre arası yakıyor arkadaşlar. Şehir içi 7,5-8 litre arası. Uzun yolda da 6 litre civarında yakıyor. Basma şeklinize göre 7'ye de çıkabilir. Çok yüksek süratlerde uzun süre seyrederseniz 7 litreye de çıkabilir. Genelde 4 kişiyle 6 litre civarında 130, 140, 120 o bantlarda gidebilirsiniz. Hatta belki çok 120 sabit gitmedim. 120 ile giderseniz 5.5'a kadar da düşebilir. Genelde 130, 140, 140 arası 6 litre gidiyor arkadaşlar. Yakıt olarak gayet uygun. Gelelim parça maliyetlerine. Tabii ki elektronik araba, elektronik bir aksamda sıkıntı çıkarsa parça fiyatına göre değişiyor arkadaşlar. Ama öyle uçuk kaçık bir fiyatlar yok. Çünkü arabamız eski, 2011 model. Tabii ki bir farı vurduğunuzda bugün Egea'nın farı 25-30 bin lira arkadaşlar. Yani ona göre değerlendirin. Belki Egea'nın farından daha ucuz şu farlar. Daha sonra yağ bakımlarına, rutin bakımlarına gelirsek arkadaşlar. Ben YouTube'da videosunu da çekmiştim hatta daha önce. Yani parçaları kendin alır. Ustayı da insafsız bir ustaya denk gelirseniz 2500-3000 lira arasında şu an yaptırabilirsiniz yağ bakımlarını. Triger vesaire 10.000 liraya zaten yapılıyor. Durumu bu şekilde arkadaşlar. Alacak arkadaşlara da tavsiye ederim. Araç çok güzel. Konforlu. Konfordan ödün vermiyor. Daha sonra yakıt olarak da daha önce bildiğiniz gibi 1.4 Egea'mız vardı. 6,5 litre yakıyordu arkadaşlar. Yani çok da bir fark yok. Bir depoyla şehir içi aşağı yukarı 800-850 kilometreleri görüyorsunuz. Uzun yolda da 1000 kilometre zaten görüyor. Yani bu arabaları genelde tavsiye ederiz arkadaşlar. Kanalda abone olursanız sevinirim. Öğrenmek istediğiniz başka bir bilgi varsa tekrardan yorumlara yazarsanız sevinirim. Bu arabalar hakkında çok detay bilgi veren yok. Günlük hayatta kullandığımız araba. Bir sürede satmayı planlamıyorum. Eğer satarsam bunun bir yeni kasası olan Audi A6'lardan almak isterim. Şimdilik planımız yok. Şu an bununla yola devam ediyoruz. Herkese iyi sürüşler dilerim.